Herkese merhaba sevgili dostlar, videoma hoş geldiniz. Ben İlmin Rütbesiz Hizmetkarı. Bu videomda sizlerle düşüncelerimizin bedenimiz ve sağlığımız üzerindeki etkileri üzerine sohbet edeceğiz. Bakalım sağlıklı düşüncelerimiz sağlıklı bir beden inşa etmek için yeterli mi? Ya da düşüncelerimiz bizi hasta ediyor mu? Hasta ediyorsa nasıl ediyor? Bunlara da biraz değineceğiz. Dilerseniz başlayalım. İnsan bedeni muhteşem bir yenilenme sistemine sahiptir. Hücrelerimiz her saniye kendini yeniler. Eski hücreler ölürken yerlerine yenileri gelir. Aslında her birkaç yılda bir tamamen farklı bir bedene sahip oluruz. Örnek vermek gerekirse yedi yılda bir tamamıyla farklı bir bedene sahip oluruz. Peki hastalıklar neden var? Ve sağlıklı düşüncenin beden üzerindeki etkisi nedir? Bu sorular sağlıklı bir yaşam sürdürmek isteyen aslında herkesin düşünmesi gereken konular arasındadır. Madem biz birkaç yılda bir yepyeni farklı bir bedene sahip olabiliyoruz, o zaman neden yıllarca hastalıkları üstümüzde taşıyoruz? Beden yenileniyor, hastalık neden gitmiyor? Bazı insanlar vardır, yani onlarca yıl hastalığı bünyesinde taşır. Madem yedi yılda bir beden değişiyor, hastalık neden baki kalıyor? Bu gibi soruları kendimize sormamız lazım. Ve sağlıklı düşünürsem acaba sağlıklı bir beden elde edebilir miyim? Hastalıkları aslında neden kaynaklı kendime çektim? Ne düşündüm, ne yaptım ki? Ne yedim, ne içtim ki kendimi bu hastalığa layık gördüm, bu hastalığı kendime çektim diye sorular sormamız gerekiyor. Eğer ki sağlıklı bir yaşam sürdürmek istiyorsak. Hastalıkların yalnızca fiziksel olmadığı, zihinsel ve duygusal durumlarla doğrudan ilişkili olduğu, artık bilimsel olarak da kabul edilen bir gerçektir. Mesela doktora gidiyorsunuz. Doktor size şunu soruyor. Son zamanlarda hiç stres yaşadın mı?
Neden? Neden bu soruyu soruyor? Çünkü artık bilimsel olarak da kabul edilmiştir duyguların bedeni hasta edebileceği. Bu yüzden sevgili dostlar, doktorlarımız bile muayene ederken sizin nasıl bir ortamda yaşadığınızı soruyor. Acaba yaşadığınız ortam, girdiğiniz duygu durumu sizi etkilemiş olabilir mi diye. Bu artık bilimsel bir gerçektir. Tevatürden bahsetmiyoruz. Çünkü negatif düşünceler, stres, korku ve sürekli kaygı içinde yaşamak bağışıklık sistemimizi zayıflatabilir ve hastalıklara zemin hazırlayabilir. Çünkü bizim bağışıklık sistemimiz bizi koruyan bir koruma kalkanı. Ve bizler negatif düşüncelerimizle, duygularımızla, korkularımızla, stresimizle, endişelerimizle bu koruma kalkanını yıkabiliyoruz. Devre dışı bırakabiliyoruz. E koruma kalkanı kalkarsa hastalıklar bize kolaylıkla savaş açıp bizi yenmezler mi? Kolaylıkla bizim hayatımıza girmezler mi? Bir de bunu düşünmek gerekiyor. Yani negatif düşüncelerin bedensel sağlığımız üzerinde etkisi var. Örneğin sürekli olarak hastalık hakkında konuşan, kendini hasta hisseden veya hastalıklarını düşünerek kaygılanan kişiler farkında olmadan bilinçaltlarında bu durumu beslerler ve bedenlerinde hastalığın sürmesine neden olabilir. Bunu şöyle açıklayayım sevgili dostlar. Bazı insanlara soruyorum, nasılsınız, iyi misiniz diyorum. Nasıl iyi olabilirim ki? Böyle bir ülkede yaşadığım için nasıl iyi olabilirim? Böyle bir ekonomik e, durumda yaşadığım için nasıl iyi olabilirim? Böyle bir ailede ya da böyle bir eşle yaşadığım için nasıl iyi olabilirim gibi cevaplar veriyorlar. Ya arkadaşım, tamam, bulunduğun konum iyi bir konum olmayabilir. Ama sürekli bunu anmak, bunu konuşmak, bunu düşünmek seni o konumdan daha iyi bir konuma yükseltmeyecek. Bilakis çekim yasasını hatırlayın. Nereye dikkatini veriyorsan onu kendine çekiyorsun demektir. Sen sürekli kötü bir ortamda, kötü bir hayat şartında yaşadığına dikkat çekersen ondan çok daha kötü bir hayat şartını kendine çekeceksin. Bu yüzden ne düşündüğümüze, ne konuştuğumuza, ne hissettiğimize de dikkat edelim.
Yine annemden örnek vereyim. Anneme soruyorum, anne nasılsın, iyi misin? Hemen diyor ki hiç iyi değilim. Bacaklarım ağrıyor, ayaklarım ağrıyor, yürüyemiyorum, merdiven inemiyorum, çıkamıyorum. İşte kollarım ağrıyor, bir kilo elmayı bile taşıyamıyorum. E, sırtım ağrıyor, eğilemiyorum, eğilsem doğrulamıyorum, oturamıyorum, çömelemiyorum, çömelsem kalkamıyorum. Ya, ya gerçekten güldüğüme bakmayın. Annemin durumuna gerçekten üzülüyorum. Ama annem bilinçli bir hanımefendi değil ve kendini bilinçlendirmeye de kapatmış bir vaziyette. Şimdi bizler kimlere yardımcı olabiliriz biliyor musunuz? Öğrenmek isteyenlere, bilinçlenmek isteyenlere, değişmek isteyenlere, iyileşmek isteyenlere yardımcı olabiliriz. Bunu istemeyen annem bile olsa ona yardım edemem. Ona yardım edemem. Annem bilinçlenmek istemiyor. Anneme diyorum ki anneciğim işte şuram ağrıyor, buram ağrıyor deyip de oralarındaki ağrıları arttıracağına çok şükür harikayım, bugün çok daha iyiyim, güzel bir güne uyandım, bugün kendimi dünden çok daha iyi hissediyorum, yarın da bugünden çok daha iyi hissedeceğim desen ne olur, ne kaybedersin? Annemin bana verdiği cevap şu: yalan mı söyleyeyim diyor. Ağrıyor, ağrımıyor mu diyeyim diyor. Arkadaşlar bakın, <laughs> gerçekten bu durum bizi hiçbir yere götürmez. Sürekli negatifi düşünmek, sürekli bunu konuşmak, hissetmek, paylaşmak, her konuyu oraya getirmek, kendine acımak. Bunlar sizi iyileştirmeyecek, bilakis ağrılarınızı daha da arttıracak. Çekim yasası diyor ki nereye dikkat çekiyorsan onu kendine çekersin. Sen bacağındaki ağrıya mı dikkat çekiyorsun? Bacağım ağrıyor mu diyorsun? Evet, bacağındaki ağrıyı arttıracaksın. Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim gibi bir mantıktan sıyrılın. Ben size yalan söyleyin demiyorum. Lakin sürekli doğruyu söylemek de doğru değil. Azaltın. Negatifleri anmayı azaltın. Bunu <clears throat> her şey için uygulayabilirsiniz. İlla bedensel rahatsızlıklarınız için değil. Örnek veriyorum. Nasılsın, nasıl geçiniyorsun dediğimde çok zor, çok kötü geçiniyorum. Yarın bundan daha da kötü olacak. Bir lokma ekmeğe muhtaç olacağız. Bir damla suya muhtaç olacağız. Dünya kötü, kötüye gidiyor diye felaket tellallığı yapıyorlar. Yapmayınız efendim. Yapmayınız. Hepimiz aynı gemideyiz. Sizler negatif düşündükçe bizim bu gemiyi biz içindeyken batırmaya çalışıyorsunuz. Bilakis şu an e, elbette zor zamanlar geçiriyoruz. Bunu e, inkar edin, yalanlayın, yalan söyleyin demiyorum. Lakin sürekli de bunu tekrar etmek, o enerjiyi kendimize çekmek demektir. Unutmayın, bir kişinin yaptığı diğer insanları da bağlar.
Biz sürekli negatif düşünüyorsak çevremize de bunu yansıtacağız. O yüzden sürekli pozitif düşünelim de çevremize de pozitifi çekelim. Sürekli savaşlardan bahsede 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 etrafımızda savaşa girmeyen ülke kalmadı. Sürekli hayat pahalılığından bahsede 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 şimdi bir ekmeği on beş liradan aşağıya alamaz hale geldik. Bir şişe suyu otuz liradan aşağıya alamaz hale geldik. Sizlerden rica ediyorum. Ben hayatın gerçeklerini inkar edin demiyorum. Elbette ki sıkıntılar yaşıyoruz ama bunu sürekli dillendirmenin, sürekli konuşmanın, sürekli e, üzerine küfretmenin, hakaret etmenin, düşünmenin, hissetmenin ne anlamı, ne faydası var? Lütfen bu düşüncelerden şöyle bir sıyrılalım ve olumlu düşünceyi hayatımıza çekelim. Evet, şu anda zor günler yaşıyoruz ancak bu günler kalıcı değildir, gelip geçicidir. Elbette ki şu an dünyada bir savaş var ama bu geçicidir, barış gelecektir ve barış hakim olacaktır. Elbette şu anda fiyat pahalılığı var ama bunlar geçicidir. Devletimiz güçlüdür, ekonomik durumla savaşacak ve kazanacaktır demek gerekiyor. Olumlu bakmak, pozitif yaklaşmak gerekiyor. Aksi halde neye odaklanıyorsanız onu çekiyorsunuz. Neyden şikayet ediyorsanız onu çekiyorsunuz. Bu konularla ilgili onlarca video çekip YouTube kanalıma yükledim. Lütfen onları da izleyin ve daha çok bilinçlenin. Evet, devam edelim. Bakın az önce ne dedik? Negatif düşündüğümüzde bedenimizi de hasta edebiliyoruz. Yaşantımızı da mahvedebiliyoruz. Psikolojik sürecimizi de mahvedebiliyoruz. Sadece kendimizi değil, çevremizi de, ülkemizi de, coğrafyamızı da, insanlarımızı da negatif yönde etkileyebiliyoruz. Zaten insanların, kötü insanların amacı bu. Ortaya bir kaos yaratmaya çalışıyorlar. İnsanlar sürekli negatifi konuşsun, negatifi düşünsün ki negatif büyüsün, artsın istiyorlar. Farkında olmadan kötülüğü besliyorsunuz. Lütfen kendinize gelin, silkelenin ve sadece pozitife odaklanın. Savaşın olması da, savaşın durması da, bitmesi de bizim elimizde. Savaşın gelmesi de, barışın gelmesi de bizim elimizde. Ekonomik sıkıntıların gelmesi de, gitmesi de bizim elimizde. Onları biz var ettik. Düşüncelerimizle, konuşmalarımızla, davranışlarımızla biz bu felaketleri başımıza çektik. Madem biz kötü olanı başımıza çekecek kadar güçlüyüz, o zaman neden bu gücümüzü iyi olan şeyleri başımıza çekebilmek için kullanmıyoruz? Bugünden sonra sizden rica ediyorum. Bunu kendiniz için, evlatlarınız için, vatanımız, milletimiz, insanlarımız için yapın. Bir negatif konuşuyorsanız beş tane pozitif konuşun.
Hayatınızda nelerin değiştiğini görün. Küresel çapta bunu düşünmeseniz bile bireysel çapta düşünün. Mesela bir rahatsızlığınız var değil mi? O rahatsızlığı ne var etti? Bunu bir düşünün. Hangi düşüncen onu senin hayatına çekti? Tam tersini düşün. Negatif düşünce mi onu hayatına çekti? Tam tersi, pozitifini düşün ve hayatından kaybolup gittiğini gözlemle. İşte bu kadar basit. Fakirliği hayatına sen çektin. Hadi zenginliği düşün. Fakirliğe söveceğine zenginliği düşün. Hastalığa söveceğine sağlığı düşün. Savaşa söveceğine barışı düşün. Onu hayatına çek. Evet, devam edelim. Lenf sistemimiz, az önce hastalıklardan bahsediyorduk biliyorsunuz. Düşüncelerimiz bedenimizi hasta edebilir diyorduk. Devam edelim oradan. Lenf sistemimiz vücudumuzdaki atık maddeleri ve toksinleri temizleyerek bizi hastalıklardan koruyan bir sistemdir. Ancak stres ve negatif düşünceler bu sistemi olumsuz etkiliyorlar. Sürekli stres altında olan kişilerde bağışıklık sistemi zayıflıyor. Vücut kendini yenilemekte zorlanıyor ve hastalıklara daha açık hale geliyor. İşte tam da bu yüzden sağlıklı düşünce yapısını benimsemek fiziksel sağlığımız için büyük bir önem taşıyor. Bağışıklık sistemi, lenf sistemi güçlendirebilmek için pozitif düşünceye ihtiyacım var. Anlatabiliyor muyum? Çünkü negatif düşünceler, stres, korku ve kaygılar lenf sistemi ve bağışıklık sistemi bozuyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Hastalıkları yenmenin ve sağlıklı bir bedene sahip olmanın en temel yollarından biri bilinçli olarak sağlıklı düşünceler geliştirmektir. Kendimize iyi gelen aktiviteler yapmak, olumlu düşünceleri beslemek ve hastalık yerine sağlığa odaklanmak bedenin iyileşme sürecini hızlandırır. Meditasyon, olumlu telkinler ve bilinçli nefes çalışmaları zihinsel sağlığımızı güçlendirerek vücudumuzun kendini iyileştirmesine yardımcı olur. Arkadaşlar, eğer ki bir rahatsızlığınız varsa ve bu rahatsızlığınızı yenmek istiyorsanız, İlk önce tabii ki de doktorumuza gideceğiz, muayenemizi olacağız, tahlillerimizi olacağız, ilaçlarımızı kullanacağız, doktor gözetiminde olacağız elbette. Ama bunların yanı sıra da şunları yapabiliriz. Sağlıklı bir hayat, bir bedene sahip olmak için sağlıklı bir beslenme sistemi oluşturabiliriz. Sağlıklı, pozitif düşünceler düşünebiliriz. Yani hastayım, daha da hasta olacağım değil de şu an rahatsızım, bunu kabul ediyorum. Bütün sorumluluğu üstüme alıyorum. Ama çok yakın bir zamanda iyileşeceğim çünkü ben güçlüyüm. Bedenim kendi kendini iyileştirebilme gücüne sahip. Bakın bundan yüzlerce yıl önce Hipokrates bedenin kendi kendini iyileştirebilir bir güce sahip olduğunu savunmuş. Yani biz elbette ki iyileşeceğiz. Kendimizi hastalığı nasıl çektiysek şifayı da çekebiliriz. Buna inancımız olmalı. Bunu düşüncelerle, pozitif düşüncelerle desteklemeliyiz. Kendimize sevdiğimiz şeyler yapalım. Yürümekten mi hoşlanıyoruz? Çıkalım yarım saat yürüyüş yapalım. İşte bir bitki çayı içmekten mi hoşlanıyoruz? Demleyelim bir bardak bitki çayı içelim. Ben mesela limon çayı, limonlu yeşil çay gibi çayları içmeyi çok seviyorum. Ne zaman yorulursam şöyle bir bardak yapıyorum. Oh mis, ayaklarımı uzatıp içiyorum. Siz de yapabilirsiniz. Sevdiğiniz bir şey neyse artık. Atıyorum ki ahşap boyamaktan mı hoşlanıyorsunuz? Boyayın. Resim yapmaktan mı hoşlanıyorsanız yapın. Müzik dinlemekten mi hoşlanıyorsanız dinleyin. Yani sevgili dostlar, sevdiğiniz şeyleri yapın. Zamanınız varsa, eğer istiyorsanız bir meditasyon yapın. Nasıl yapacağım meditasyon diye sormayın bana. Bakın YouTube sayfamda sizler için meditasyonlar hazırlayıp yüklüyorum. Onları açıp dinleyebilirsiniz kulaklıklarınızla. Bunun yanı sıra günlük kendinize olumlu telkinler verin. İşte ben değerliyim, ben kendimi seviyorum, ben başarılıyım, ben saygıyı hak ediyorum, ben önemli biriyim, kıymetli biriyim şeklinde kendinize telkinler verin. Nefes alıp verin mesela. Oturduğunuz yerde burnunuzdan nefes alın, burnunuzdan nefesi verin. Bu çalışmaları yapabilirsiniz. Çok da rahatlarsınız. Sonuç olarak sevgili dostlar, bedenimiz sürekli olarak yenilenen muhteşem bir sistemdir. Ona nasıl davrandığınız, nasıl düz-, düşündüğünüz ve hangi duyguları taşıdığınız sağlığınız üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Hastalıklardan kurtulmanın en önemli adımlarından biri hastalık yerine sağlık bilincine odaklanmak ve zihnimizi pozitif düşüncelerle beslemektir. Unutmayalım, sağlıklı bir zihin sağlıklı bir beden yaratır sevgili dostlar. Bu yüzden hastalığa değil, acılara değil, sağlığa, şifaya odaklanmamız gerekmektedir.
Bunu her alanda örnekleyebilirsiniz. Ben sağlık üzerinden gittim. Siz bunu atıyorum ki kazancınız üzerinden de örnekleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, az mı kazanıyorsunuz? Az kazandığınız için kendinize kızıyor musunuz? İşinizden soğuyor musunuz? Patronunuza sövüyor musunuz? Ekonomiye sayıyor musunuz? Yapmayın bunu. Bu sadece kazancınızı azaltıp harcamalarınızı arttıracak, fakirliğinizi arttırıp zenginliğinizi azaltacaktır. Hemen düşüncelerinizi değiştirin ve zenginliğe odaklanın. Şükür enerjisini çağırın. Çok şükür deyin. Çok şükür. Bir kazancım var. Çok şükür. Rabbim bana vereceğin, verdiğin, vereceğin tüm zenginlikleri şimdiden şükrediyorum deyin. Ve pozitife odaklanın. Çok daha para, fazla para kazanacağıma eminim. Buna inanıyorum deyin. Neden kazanmayayım ki? Neden? Evren bolluk bilincine sahip. Her insanın istediğinden daha fazlası kadar zengin olabilme şansı var. Hakkı var. Neden ben olamayayım? Bakın bu soruları kendinize sorduğunuzda inanılmaz bir açılım yakalayacaksınız. Evet sevgili dostlar, videomuzu daha uzun tutmayalım. Burada bırakalım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.